Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte N B A iki K yirmi biri nasıl ücretsiz bir şekilde alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar, e, Epic Games'i indiriyorsunuz. Bakın, e, uygulamaları olarak göstereyim size. E, şu, şuradan Google'a Epic Games yazıyorsunuz. Ve ilk çıkan siteden, e, bir kayıt yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve E, kayıt ettikten sonra Epic Games, yani şu, e, şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. E, indirdikten sonra ise şuradan arkadaşlar, e, buraya geliyorsunuz, bir hesap açıyorsunuz. Hesabınıza giriş yapıp burada bir, e, adet ücretsiz oyun var. E, bu yirmi yedi Mayıs'a kadar geçerli. yirmi yedi Mayıs saat on sekiz sıfır sıfırda tekrar bitiyor. E, ben bu hesaptan almamışım. Alayım ister, e, şimdi. E, A, e, ardından istek listesine tıkla deyip, e, şurada da bir, e, yükle tuşu olacak arkadaşlar. Yükleye tıklamazsanız kesinlikle ve kesinlikle bu oyun, e, sizin kütüphanenize gelmez. Ben istek listesine tıklamıştım sadece arkadaşlar. O yüzden, e, bayağı şey oldu, sıkıntı ol-, olmuştu. E, o yüzden arkadaşlar siz de bu hataya düşmeyin. E, bu fırsatı kaçırmayın derim açıkçası. Bakın ben, e, geçen yıl, e, G T A beş gelmişti. G T A beşe satın almıştım arkadaşlar ben. G T A beşi de, e, bayağı oynadım. Hatta bilgisayar biraz kastığı için sildim arkadaşlar. E, yani N B A iki K yirmi biri de bence alın arkadaşlar. Bayağı iyi bir oyun yani. Ücretsiz. Normalde dokuz yüz kaç liraymış bakalım. E, normalde dokuz yüz, e, bakalım bir daha. dokuz yüz on dokuz lira. Ay dört yüz on dokuz lira arkadaşlar. dört yüz on dokuz lira olan şey şu an Epic Games'te ücretsiz. Ee, size de bu fırsatı kaçırmayın derim açıkçası. Ee, tam şurada yazıyor, bak, bir dakika. Ee, tam şurada yazıyor arkadaşlar. Ee, ama ücretsiz aldılar bunu. O yüzden çok iyi bir şey. Ee, sizin açınızdan, herkes açısından çok bayağı şanslı bir durum arkadaşlar bu. O yüzden arkadaşlar kaçırmayın derim. Güle güle kullanın. Ee, bu videoda umarım işinize yaramıştır. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açıp video paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.